Merhabalar herkese, beta karşınıza yeni bir video. Sizinle yine gece çılgınlık yaptım. Facebook grubunda varsanız yakalamışsınızdır. İnanılmaz bir haram gecesi yaşandı arkadaşlar burada. Elim ayağım titredi ve ciddi anlamda kazandık. Böyle yayın falan hiçbir şey yoktu. Ama biri görmüş benim orada oynadığımı. Sonra işte ben de grupta yazdım falan. İnanılmaz kazandık. Şimdi biliyorsunuz bahis videoları koymayacağım kanala. Dolayısıyla dedim bu içerikle, yani bu gelen gelirle size nasıl içerik sağlarım? Dedim kasa açayım. Sonra daha önce video çektiğim ama sponsorsuz çektim ve komple leş aldım. Bu siteye bir bakayım dedim. Bütün sitelere bakıyorum şimdi ne kadar, nerede param var ona göre para yükleyeceğim. Burada 7 liram mı 7 dolarım mı ne kalmış, tamam mı? Açayım dedim. Nereden başladım? Şuradan başladım. Açtım, bu geldi. Ucuz, yani ucuz bir kasadan geldi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir tane 8 dolarlık geldi, dedim ne oluyor? Sonra açtım, 44 dolarlık geldi ve dedim ki bu siteye bir kez daha şans vereceğim. Çok yüklemedim, 150 dolar yükledim çünkü ne olacağı belli değil. Biliyorsunuz hani hiçbir şey açamamıştık. Dolayısıyla birazcık böyle hafif böyle korkarak açıyorum. Skin ödemesi yaptım. Bu arada birçok arkadaş şunu karıştırıyor. Bu sitelere ödeme yaparken siz G2A ödeme sistemi yapıyorsunuz. Dolayısıyla sistem şöyle işliyor. 3 parti var. Sen, G2A ve site. Yaşadığınız problemlerin çoğu, ben kişisel olarak da kendim de yaşadım ve bunu birçok kez de söyledim. G2A kısmında oluyor. Dolayısıyla bir problem yaşadığınızda G2A ile iletişim kurarsanız çözüyorlar. Mesela yaşadığım problemlerden bir tanesi benim doğum günümde 150 doları tek seferde yatırmıştım anahtar almak için OP Skins'e ve ödemem reddedildi ve karttan parayı çekti. Şimdi bu tarz durumlarda geri ödeme yapıyorlar ama 21 gün diyorlar. Benimki 24 günde geldi. Dolayısıyla bu tarz bir problem yaşarsanız G2A ile bu mailinize gelen ödeme fişi falan var ya, onlarla başvurabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bir tane bıçak kasası açacağım tabi. Ama bunu gördüm ama buna açıkçası güvenemedim. Yani bu kasaya güvenemedim. Dolayısıyla hani belki denenebilir ama bilmiyorum, böyle yine deli anıma gelmesi lazım. O Dragon Lore kasası gibi. Şimdi başlıyorum. Önce nerede bu covert? Covert'a bakmıştım. Heh. Bu kasa fena değil gibi gözüküyor açıkçası. Şurayı unut zaten. Ben şunların geleceğine inanmıyorum. Bakalım ne olacak. Parayı da hesaplayıp attım. Dur, karıştırmayalım. Kafamız karışmasın. İlk kasamızı açıyoruz. Covert.
Easy, easy Asimov. 7 dolar açtık. Ben bunu satıyorum. Aynen sat. Try again. Try again please. İnşallah efsane bir şey olur da bu geceki hype'tan siz de yararlanırsınız yani. İnanılmaz yani, evde falan birbirimizi yumrukluyorduk İpek'le böyle. Zaten Facebook grubu birbirine girdi. Fena değil, sat. Bunlar işimize yaramaz bizim. Üçüncü kasayı açıyorum. Hadi canım. Hay bebeğim. Yalnız bu çok iyi geldi. Aa, bu field tested geldi. Field tested geldi. Easy. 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 Kaç dolar? 92 dolar. Abi 92 bakmak lazım. İnanmıyorum artık şeylere. 92 görünce tam olarak hani kendi direkt fiyatını görmem lazım. Bir tane daha covert açalım. Diğer kasaları deneyeceğim. Site düzelmiş mi bilmiyorum. Bu top online dropları nereden görebiliyoruz? Görebiliyoruz mu ya da? Aynen, Bad Scar geldi. Sell. Sell tabii ki. Devam ediyorum. AWP kasası neredeydi? Kasalara ben bakıyorum bu arada. Hani en çok hangisi karlı falan. Bu arada bir sitede gördüm. Kazanma şansınızı söylüyordu. Bu tarz sitelere kesinlikle lazım. Kesinlikle lazım. Sell. Bu arada almazsanız 24 saat içinde satılıyormuş, haberiniz olsun. Sitede item bırakmayın. Eğer geliyorsa alın direkt. Fena değil. Fena değil. Başka ne kasamız var bakıyorum. AWP açtık. AK açalım. Ya da dur. Classified açalım. Hiç açmadık onlardan. Açıyorum. İki tane Classified. Sonra bir tane bıçak kasası açacağım. Bu kasaların içine çok dolduruyorlar. O yüzden sayamıyorum mesela ne şey olduğunu. Aa. Mesela az az itemlı kasalarda biraz daha aklımızda fikir oluşuyor yani. Ne gelebilir, ne gidebilir, ne olabilir diye. Benim param gitmiyor mu? Gidiyor ama satıyor sürekli, doğru. Başladığım yerde takılıyorum. Bir tane de kârdayım. Fena değil. Hadi bıçak açalım bir tane. Haydi bıçak açıyoruz bir tane. Bak işte burası çok kalabalık. Anladın mı? Hani odaklanamıyorum. Benim odaklanmam lazım. Benim bir tane bir şeye odaklanmam lazım. Odaklanamıyorum burada. Çok çok var. İnanılmaz fazla koymuşlar.
Fena değil herhalde bu. 144 dolar. İki katı easy. Easy. Sell ama bunu. Niye sell biliyor musunuz? Birazdan göstereceğim niye sell. 2-3 tane daha açıyorum. Niye sellediğimi birazdan göreceksiniz. Birazdan göreceksiniz. Hani çok fazla kar etme amacım yok zaten. Bugün yeterince kazandım. Sadece böyle efsane bir şey açmak istiyorum. Efsane bir şey gelirse mutlu olacağım açıkçası. Hadi canım benim. Hadi bebeğim. Bu ne kasası açtık ona bile bakmadım. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? 150-300 dolar. Yetiyor mu paramız? Yetiyor. Yetiyor. Açıyorum. Açıyorum. Sel ulan. Sel ulan. Sel ulan. Oh! En gergin kısma geldi. En gergin kısma geldi. Şimdi ne istediğime bakıyorum. Gamma Doppler istiyorum. Karambit Lore istiyorum. Bak Lore'ları istiyorum. Doppler'ları istiyorum ama God Knife kesinlikle istemiyorum. Flip Knife istemiyorum. Gerisi kabulüm. Black Laminate belki. Hadi let's go. Oh. Hadi güzel bir şey. Karambit please, karambit please, karambit please, karambit please. Fena değil. Oha! Oha! Çok pahalıymış lan bu. StatTrak mı bu? Niye bu kadar pahalı acaba? Oğlum ben sabaha kadar açabiliyorum böyle. Sabaha kadar açabiliyorum. Hadi oğlum bir tane daha. Güzel bir şey gelirse öbürünü satacağım. Yalnız çok iyi geldi. Aa bu ucuzmuş. Dur bunu satayım devam edeyim. Onu çekeyim bunu satayım. Ne açıyoruz? Ne açıyoruz? Fade açayım. Çok enteresan böyle absürt kasaları yok bu arada. Hani all in gibi all in yapacağımız kasaları yok ama açıkçası çok üzmedi bu sefer. Bir öncekinde rezaletti hatırlıyorsunuz. Herhalde dönemsel dönemsel. Yani tam olarak emin değilim ama mesela ellerinde Bowie Knife yoksa Bowie Knife'ı gösteriyor mu yoksa tamamen şeyden çıkıyor mu bilmiyorum. Yani mesela şu anda unavailable söyleyemem bir de. Diyor ya mesela şu skin mi bitti acaba? Anladın mı? Yani bu skin bitince veriyor mu yoksa şu skin mi bitti? Önemli olan o. Hangisini olacak? Şu kasa biraz ilgimi çekmişti bu arada. İçinde bir sürü çirkin skin var. Hadi iki tane de bundan açalım. İki tane de bundan açalım. Eğer ki şey olursa bir tane daha bıçak açmak istiyorum açıkçası. Aa! Ucunda kaldı lan. Ah be çocuklar, ah be çocuklar. Dur bakayım şimdi. Bir tane bıçak açacağım. Gelirse yeni bıçak kasasından açacağım. Bir tane bıçak açacağım. Gelirse yeni bıçak kasasından. Hadi canım benim.
Yalnız fena değil. Oha, çok iyi. Çok iyi, bir tane daha açıyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Önemli olan bunu açmak. Geri kalan her şeyin hiçbir anlamı yok. Biz ne aldık az önce? Otokronik aldık. Hangi otokroniği aldık? Bakıyorum. Flip Knife. Bunun fiyatı bu değil ama büyük ihtimalle. 300 dolar çok fazla lan o bıçak için. 300 dolar çok fazla. Şimdi tekrardan lore'ları gözümüze kestirdik, bir de karambitleri. Ama karambit gamma Doppler sadece. Please, lütfen. Lütfen. 3 2 1 son kasa olsun ne gelirse. 3 2 1. 3 2 1. Yalnız güzel geldi. Helal be, bir tane daha açıyorum, dur, bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum, böyle bitmez bu. Bir tane karambit gelene kadar bitmez. Karambit gelene kadar bu iş bitmez. Ya çok hırs yaptım ya. Daha fazla para yükleyeceğim herhalde ama. Aa, lore lan. Kaç paramız var? 24. Aa, aa. Aa, try again. Try again please. Try again please. Try again, ver lan şu karambit lore'u. Ver ulan karambit lore'u. Ah be çocuklar. Ah be çocuk. 78 yetmiyor. Yeter. Yeter, bir tane bıçağı da kendime alayım. O da bari girdiğimde kalsın. Gidin başka sitede de oynarım belki. Böyle böyle video çekiyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir problem yaşarsanız G2A'ya yazın. Birazcık uzun sürebiliyor geri dönmeleri. Bana açıkçası geri dönmediler. Ama otomatik mesajla geri döndüler. Dolayısıyla yani bir şekilde hallediyor. Benim 150 dolarım geri geldi ama dediğim gibi 24 gün falan beklettiler. Geçen Şubat ayında oldu. Aklınıza bulunsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Okulda olan okullarınızda da başarılar diliyorum arkadaşlar. Bay bay.